Evet, bugün on Ağustos iki bin yirmi bir. Adana'dayız. Çocuklarla birlikte dolaşıyoruz. Dinozor Parkı'na geldik. Etrafımızda bir sürü dinozor var. Şurada bir şey var, şurada. Şurada neymiş ya? Bu biraz huysuzlanmış. Evet, ne hissediyorsunuz arkadaşlar? Göktuğ, nasıl buldun parkı?
Hayatın güzelliği.
Beğendin mi parkımızı?
Evet, çok beğendim.
Ne parkıydı burası?
Jurassic World.
Evet. Yok Alptuğ'cum, sen beğendin mi babam?
Çok beğendim.
Çok güzel. Mutlusunuz değil mi?
Hı hı.
Hadi şöyle gidelim de bir iki dinozor hareketlendirin. Ben bir bakayım bakayım ya.
Şu kemik hareket etmiyor mu acaba?
Kemik hareket etmez.
Etmiyor, etmiyor.
Baktın mı sen ona?
Sanki şu ilerideki
Bir tane var ama. O bir de sağlammış daha. Aa, bakın bu kertenkeleye benziyormuş.
bir Göktuğ bir hareket ettir bakayım şunu. Sensörüne bir bak.
Sensör çalışmıyor.
Çalışmıyor galiba. Evet, bu oynuyor. Buna bakalım. Huysuzlandı. Acıkmış galiba. İşte parkımız böyle. Çocuklar oynuyor. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, benim de yok.
Hadi beyaz salla o zaman Alptuğ, Göktuğ'cum. Oynama çöple. Göktuğ. Göktuğ, Alptuğ beyaz sallayın, dönün bir. Hadi görüşürüz.